Şimdi İran'ın derdi ne? Asıl bunun cevabını bulmamız lazım. Öldürülen o Kasım Süleymani P K K'ya üç ayrı kanton vaadinin Kandil'deki terör elebaşlarıyla görüşerek hayata geçirilmesine destek vermiş bir isim. Bakın biz Amerika ile İran'ı hiçbir zaman vitrinin önünde yan yana görmüyoruz. Ama arka plana baktığımız zaman terör örgütleriyle orada nasıl işbirliği yaptıklarını görüyoruz. Dolayısıyla Esad'ın ne dediği değil de daha çok Esad'ın arkasındaki onu bir şekilde avucunun içine almış İran'ın ve bu durumdan istifade etmek isteyen Rusya'nın ne dediği öne çıktı hep. Ama Türkiye büyük bir sabır göstererek hem İran'la hem Rusya'yla yıllardır bu meselenin halli ve çözülmesi için bir sabır gösteriyor, gösteriyor ve mücadele ediyor. Peki burada bir adım atılıyor mu? Yani bir İdlib çatışmasızlık işte anlaşması falan, Astana falan gibi şeyler oldu. Güya P K K ile birlikte kontrol ettikleri Menbiç ve Tel Rifat'tan da Rusya mesela boşaltacaktı. Bunun mutabakatı yapıldı. Peki sözler tutuldu mu? Hayır. Ama Türkiye yıllarca bakın kolay kolay hiçbir ülkenin, yani Türkiye kadar güçlü bir ülkenin kolay kolay göstermeyeceği sabrı sonuna kadar gösterdi. Ama olmuyorsa, her şeye rağmen olmuyorsa, Esad üzerine gelen bu büyük tehlikeyi göre göre onların boyunduruğu altında olduğu için adım atamıyorsa e bir noktadan sonra artık onların, o onların problemi oluyor. Türkiye kendi göbeğini kendi kesmesi gerekiyor. Bugün de aslında yaşadığımız süreç budur. Bu bahsettiğim sınırımızda terör örgütünün temizlenmesiyle alakalı.